Resesyon kelimesi gelecek analizi.
Reis, lider, başkan veya yönetici anlamında kullanılır. Reis kavramı, değişen liderlik normları ve değerleriyle birlikte yeni bir anlam kazanabilir. Liderlerin küresel sorunlara karşı hızlı ve esnek çözümler geliştirmesi beklenir. Ancak güç konsantrasyonu bazı rejimlerde demokrasinin zayıflamasına neden olabilir. Demokratik liderlik değerleri, sosyal adaletin ve eşitliğin temellerini sağlamlaştırabilir. Yöneticiler, sosyal sorumluluk bilinciyle toplumların fiziksel ve psikolojik sağlığını korumalıdır. Girişimcilik ve liderlik eğitimi, genç nüfusun iş gücüne katılımını artırabilir. Siyasi liderlerin kriz yönetimi becerileri, ekonomik ve sosyal istikrarın korunmasında hayati önem taşır. Sonuç olarak, liderlerin toplumlarına daha iyi hizmet edebilmesi için şeffaflık ve hesap verebilirliği benimsemesi gerekecektir. Resesyon, ekonomide gözlemlenen, büyümedeki yavaşlama veya duraklama dönemi. Resesyon dönemleri, ekonomik durgunluk nedeniyle birçok ülke için önemli bir risk teşkil eder. Bu süreçte, işsizlik oranlarının artması ve tüketici harcamalarının azalması, ekonomik büyümeyi olumsuz etkileyebilir. Hükümetler genellikle mali ve parasal teşvik politikaları ile durgunluğun etkilerini hafifletmeye çalışır. Ancak yanlış ve yersiz müdahaleler, uzun vadede ekonomik istikrarsızlık riskini artırabilir. Yatırımcı güven eksikliği, global piyasalarda dalgalanmalara neden olabilir ve bu da daha geniş ekonomik sorunları tetikleyebilir. İşletmeler için nakit akışı sorunları, iflas riskini artırabilir. Bu da ticaretin genel olarak yavaşlamasına yol açabilir. Ekonomilerin resesyondan çıkış stratejileri, iş gücü piyasalarının esnekliği ve teknolojik inovasyona bağlı olabilir. Uzun vadede, ekonomik çeşitlilik ve sürdürülebilir büyümeyi teşvik eden politikalar, resesyonların etkisini hafifletmede kritik öneme sahip olacaktır. Ares, Yunan mitolojisinde savaş tanrısı. Gelecekte küresel anlaşmazlıkların giderilmesi için diplomasi, teknolojik savunma sistemlerine tercih edilebilir. Ancak, Ares'in temsil ettiği savaş ruhu, bu dinamiklerle ilişkili olarak bölgesel çatışmalara yol açabilir. Bu, ulusların savunma harcamalarını artırmaya teşvik ederek, ekonomik kaynakların başka alanlardan uzaklaşmasına neden olabilir. Uluslararası barış çabaları artırılırken, ülkelerin askeri ağırlıkları yeniden değerlendirilmelidir. Silahlanma yarışı devam ederse, bu, bazı bölgelerdeki sosyal kalkınma projelerini olumsuz etkileyebilir. Diplomatik çözüm stratejileri, daha barışçıl bir dünya yaratmada kilit rol oynayacaktır. Öte yandan, savaş sanayisine yatırımlar, ilgili sektörlerde ekonomik büyümeyi sağlayabilir. Ancak sonuç olarak, uzun vadede barış ve güvenliğin korunması için uluslararası işbirliği zorunludur. Ari, Saf, arınmış anlamında kullanılan bir sözcük. Ekonomik kalkınma ve inovasyon sürecinde arı bir yaklaşım, doğaya ve insan haklarına saygıyı beraberinde getirebilir. Ancak, bu süreçte mevcut endüstriyel yapıların radikal şekilde değişmesi, bazı kesimler için kısa vadede ekonomik zorluklar doğurabilir. Üretim süreçlerinin daha etik hale getirilmesi, marka itibarını güçlendirirken tüketici güvenini artırabilir. Buna karşın, bu değişikliklerin maliyetleri birçok şirketin operasyonel giderlerini artırabilir. Kurumlar, etik ve sürdürülebilirlik prensiplerine bağlı kaldıklarında, uzun vadeli başarıları daha somut hale gelecektir. Toplumlar arası eşitsizliğin giderilmesi amacıyla, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin benimsenmesi gerekmektedir. Bununla birlikte, bu dönüşümün sosyal etkilerini hafifletici politikalar geliştirmek önem kazanmaktadır. Sonuç olarak, ari bir dünya için etik değerlerin daha fazla benimsenmesi ve uygulanması zaruridir. Aris, bir isim veya aristokrat kelimesinin kısaltılmış hali olarak kullanılabilir. Aristokrasi kavramının modern dünyada geçirdiği dönüşüm, toplumlar arasında güvensizlik yaratabilir. Sosyal hiyerarşilerin değişmesi, belirli kesimlerce dirençle karşılanabilirken, diğerleri için yeni fırsatlar sunabilir. Ancak, bu tür değişiklikler kitlelerde siyasi gerilimlere yol açabilir. Eşitlik ve adalet prensipleri, sosyal ilerlemenin motoru olarak işlev görebilir. Modern toplumlarda aristokratik değerlerin yerini, bilgi ve teknoloji odaklı liderlik alabilir. Sosyoekonomik eşitsizliklerin azaltılması, toplumun genel refah seviyesini artıracaktır. Ancak değişim sürecinde eski güç yapılarını koruma çabaları olabilir. Uzun vadede ise daha eşitlikçi bir sistem, toplumların sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmasına katkı sağlayabilir. A R S, arsa veya toprağa atıfta bulunan kelime. Tarım ve sanayinin sürdürülebilirliğini sağlamak için arz kullanımında yapılan düzenlemeler büyük etkiye sahip olabilir. Modern tarım tekniklerinin benimsenmesi, arazi kullanımını optimize edebilir ancak bu, geleneksel yöntemlere bağlı toplulukların direnç göstermesine sebep olabilir. Tarım dışı alanların genişlemesi, gıda üretimini kısıtlayabilir ve bu nedenle gıda güvenliği sorunu doğabilir. Gelişmiş ülkelerde arazi yönetim ve planlama süreçlerinin iyileştirilmesi, ekonomik verimliliği artırabilir. Ancak, arazi spekülasyonları ve toprak mülkiyeti konularında yaşanabilecek anlaşmazlıklar, potansiyel bir sosyal gerilim yaratabilir. Teknoloji ve yenilikçilik, sürdürülebilir tarım çözümlerine odaklanarak, bu süreçleri daha verimli hale getirebilir. Alternatif enerji kaynaklarının arazi üzerinde kullanımı, çevresel etkiye sahip olabilir. Zemine dayalı ekonomik gelişim senaryoları, bir denge unsuru olarak kabul edilebilir. As, kıymetli veya önemli olan, aynı zamanda ıskambil kartlarının en kıymetlisi.
Devletler ve şirketler arasındaki rekabet, A S gibi stratejik kaynaklar üzerinde kontrol sağlama mücadelesiyle şekillenebilir. Bu stratejik kaynaklara erişim, hem ekonomik büyümeyi hem de ulusal güvenliği etkileyebilir. Nadir madenler gibi stratejik malzemeler, teknoloji üretimi için hayati önem taşıyabilir ki bu da ihracat üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. Kıt kaynaklara olan talep artarken, diplomasi ve işbirliği stratejileri öne çıkabilir. Fakat rekabetin baskın olduğu bir ekonomik ortamda işbirliği girişimleri zorlaşabilir. Stratejik kaynakların gelecekteki fiyat dalgalanmaları, küresel ekonomik istikrarı tehdit edebilir. Bu koşullar altında, ekonomik çeşitlendirmenin önemi artacaktır. Sonuç olarak, stratejik kaynakların etkili ve verimli kullanımı, sürdürülebilir ekonomik gelişim açısından belirleyici olacaktır. Ay, dünyanın doğal uydusu. Aynı zamanda bir zaman dilimi. Ay keşifleri ve uzay araştırmaları, gelecekte birçok endüstri için yeni fırsatlar yaratabilir. Ayda bulunan doğal kaynakların çıkarılması, teknolojik gelişmelerle birlikte yeni ekonomik sektörel büyümeye neden olabilir. Ancak bu girişimler, uluslararası düzenlemeler ve çevresel kaygılar açısından karmaşık bir yapı sergileyebilir. Uzay ekonomisinin artması, dünya ekonomisinde yeni rekabet alanları yaratabilir. Buna karşın, uzayda yaşanacak olası çevresel yıkımlar, uzun vadede geri dönüşsüz etkiler bırakabilir. Bu nedenle, uzay araştırmalarında sürdürülebilir bir yaklaşımın benimsenmesi zorunlu olacaktır. Uluslararası işbirlikleri, uzayın barışçıl ve sürdürülebilir kullanımı konusunda ihtiyaç duyulan politikaların oluşturulmasını sağlayabilir. Uzayın keşfinde sağlanacak ekonomik büyüme, toplumsal refaha katkı sağlayabilir. En, bir şeyin en üst veya en iyi derecesi. Küreselleşme çağında en iyi olma mücadelesi, uluslararası ilişkilerde ve ekonomik arenada temel dinamiklerden birini oluşturur. Bu hedefe ulaşma arayışı, inovasyon ve teknolojiye haklı bir öncelik tanırken, ülkeler arasındaki rekabetin artmasına neden olabilir. Ülkelerin bilimde ve teknoloji alanında en iyiye ulaşma çabaları, insanlık için pek çok avantaj sağlayabilir. Ancak bu hedef, eşitsizliklerin ve kaynak dağılımındaki adaletsizliklerin artmasına da neden olabilir. Teknolojik gelişmelerin ve inovasyonun sosyal faydası, toplumlar arasında dengesiz dağılım gösterebilir. Öte yandan, bu arayış çevresel gelişmelere zarar verebilecek ekonomik faaliyetleri teşvik edebilir. Bilgi ve teknolojinin paylaşımı, global işbirliklerinin artırılmasını gerektirebilir. Uzun vadede uluslararası işbirlikleri, küresel refah ve gelişimi destekleyebilir. Er, asker ya da iş hayatında deneyimli kişi anlamında kullanılır. İş gücünün sürekli dönüşümü, er kişiler üzerindeki etkisini belirgin hale getirebilir. Sürekli öğrenim ve yeni beceriler edinme, bireylerin mesleki hayatta başarılı olmalarını sağlayabilir. Ancak, iş yaşamındaki hızlı değişimler, bazı er kişilerin mesleki anlamda geride kalmasına neden olabilir. Bu durum, iş gücü içinde eşitsizlik ve adaletsizlik doğurabilir. Eğitim sisteminin ve politikaların karmaşıklığı, gelecekteki iş gücü ihtiyaçlarına yanıt vermek zorundadır. Mesleki gelişim programlarının yaygınlaştırılması, bireylerin iş dünyasında rekabet edebilirliğini artırabilir. Uzun vadede, sürekli eğitim stratejilerinin doğru uygulanması, toplumsal eşitlik ve ekonomik büyüme açısından önemli olacaktır. Er kişi için belli bir uzmanlık alanında derinleşmek, profesyonel yaşamın ilerisi için stratejik bir hamle olabilir. Esir, bir çatışma esnasında ele geçirilen kişi ya da nesne. Küresel çatışmaların azalmasına rağmen, azalan doğal kaynaklar nedeniyle yeni esir senaryoları ortaya çıkabilir. Su ve diğer temel ihtiyaçlar üzerinde hakimiyet sağlamak, gelecekteki olası çatışmaların temel sebepleri arasında yer alabilir. Çevresel değişiklikler ve kaynak kıtlığı, bölgeler arası yer değiştirmenin zorunlu hale gelmesine yol açabilir. Bu durum, sosyal ve ekonomik dengesizlikleri ve göç akışlarını artırabilir. Güç dengeleri ve uluslararası ilişkiler, esir senaryolarının önlenmesinde kritik önem taşıyacaktır. Çatışma sonrası rehabilitasyon ve sürdürülebilir kalkınma projeleri, toplumsal dayanıklılığı artırabilir. Fakat, uluslararası işbirliği ve diplomatik diyalog eksikliği, sosyal açıdan yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Barışçıl çözümler arayışı, uluslararası düzenlemelerin güçlendirilmesini gerektirecektir. Esni, gevşetmek, rahatlamak anlamında kullanılır. Ekonomik durgunluk dönemlerinde, ülkelerin ekonomiyi rahatlatıcı, yani esni politikalar uygulaması beklenir. Ancak, bu politikalar uzun vadede bütçe açıklarının büyümesine ve enflasyon riskinin artmasına neden olabilir. Kriz anlarında gevşetici tedbirler, ekonomik canlılığı kısa vadede artırabilir. Öte yandan, bu tedbirlerin yanlış yönetimi ekonomik dengeleri alt üst edebilir. Nakit akışının artırılması sırasında likidite tuzakları oluşabilir. Finansal reformların gecikmesi, uzun vadede rekabet gücünü zayıflatabilir. Ekonomik rahatlamanın sürdürülebilirliği, yapısal reformlara bağlıdır. Sonuç olarak, küresel ölçekte koordineli mali politikalar, ekonomik istikrarın sağlanmasında hayati öneme sahip olacaktır. İsen, sağlıklı, güvende anlamında kullanılır. Toplumların isen hale getirilmesi, ekonomik kalkınmanın sürdürülebilirliği açısından kritiktir. Sağlık sektörü ve sosyal yardımlar, toplumların refahını artırırken hayat kalitesini yükseltebilir. Ancak sağlık hizmetlerinin maliyetleri, kamusal bütçelerde önemli bir yük oluşturabilir. Ekonomideki dalgalanmalar, sosyal sağlık hizmetlerine olan yatırımları olumsuz etkileyebilir. Sağlık politikalarının uzun vadeli olarak planlanması ekonomiyi olası krizlere hazırlıklı hale getirebilir. Kamu sağlığının korunması, iş gücü verimliliğini artırarak ekonomik büyümeyi uzun vadede destekler. Hastalıkların yayılmasını önleyici ulusal ve uluslararası işbirlikleri, sağlık güvenliğinin sağlanmasında önemlidir. Toplumun genel sağlığını desteklemek, uzun vadede ekonomik kalkınmanın yapı taşı olacaktır. Nesir, düz yazı, poetik olmayan metin türleri. Modern teknoloji ve iletişim araçlarının yaygınlaşması, nesir dilinin evrimini ve erişimini etkileyebilir. Dijital medyanın hakimiyeti, geleneksel yayıncılık sektörlerini yeniden şekillendirebilir. Eğitimde dijitalleşme, okuryazarlık seviyesinin artmasına yardımcı olabilir. Ancak bilgi kirliliği ve fake news riski yüksektir. Aynı zamanda dijital içerik tüketimi, bireylerde dikkat eksikliği gibi problemlere yol açabilir. Eğitimin dijital olarak yaygınlaşması, ekonomik eşitsizlikleri azaltabilir. Yine de bu değişimlerdeki hızlı dönüşüm, bazı sosyal grupların geride kalmasına neden olabilir. Nesir ve diğer yazılı içeriklerin dijitalleşmesi, kültürel mirasın korunmasında önemli bir rol oynayabilir. Sonuç itibarıyla, bilgiye erişimin demokratikleşmesi, toplumsal bilgilenmeyi artırabilir. Nesir, çok ince bir şekilde yayılma durumu. Bilginin nesire edilmesi, yani geniş kitlelere yayılması, toplumların bilinçlenmesinde önemli bir adım olabilir. Ancak, bilginin hızla yayılması sırasında hatalı veya yanıltıcı bilgilerin de ulaşımı artabilir. Eğitimin yaygınlaştırılması ve dijital okuryazarlığın teşvik edilmesi, toplumsal bilinçlenmeyi artırabilir. Ancak, bu süreçte eşitsizliklerin giderilmesi ve farklı kesimlerin eşit bilgiye ulaşması sağlanmalıdır. Bilgi nesri, aynı zamanda ekonomik aktiviteyi ve yenilikçiliği artırabilir. Küresel bilgi akışının yönetimi, siber güvenlik tehditlerini de beraberinde getirebilir. Kapsamlı eğitim politikaları ve uluslararası işbirlikleri, bu süreçlerde dengeleyici rol oynayacaktır. Bilginin demokratikleşmesi, toplumlar için uzun vadeli faydalar sağlayabilir. Ancak bu, dikkatli politikalar ve stratejiler gerektirir. Renk, görsel algının temel elementi olan renk.
Estetik değerlerin toplum içindeki rolü, renk kavramının evrimiyle şekillenebilir. Renk kullanımı, kişisel ifade ve marka iletişiminde farklılaşmanın önemli bir aracı olarak görülür. Ancak estetik tercihler, zaman zaman sosyal ve kültürel çatışmalara yol açabilir. Tasarım ve sanat sektöründeki yenilikler, renkte çeşitliliği ve estetik anlayışı zenginleştirebilir. Kitle iletişim araçlarının etkisi, renk algısını ve kullanımını yönlendirebilir. Renklerin psikolojik etkileri, sağlık ve iyi oluş üzerinde doğrudan etkili olabilir. Renk terapisinin ve estetik uygulamaların yaygınlaşması, bireysel refahı destekleyebilir. Uzun vadede, renk anlayışının zenginleşmesi, sanat ve tasarımda daha yenilikçi çözümlerin önünü açacaktır. Serin, soğukluğu hissettirecek şekilde serinlik hissi. İklim değişikliği ve küresel ısınma, serin alanların ekosistem dengesini tehdit edebilir. Artan sıcaklıklar, doğal habitatları ve su kaynaklarını olumsuz etkileyebilir. Serin bölgelerdeki tarımsal üretim, bu değişimlerle ciddi zararlar görebilir. İklim şartlarının değişmesi, yerel ekonomilere ve toplumsal yaşam tarzlarına da zarar verebilir. Bunun yol açacağı göç hareketleri, sosyal yapıyı dönüşüme zorlayabilir. Sıcaklık sorunları, şehirlerin altyapısında büyük değişikliklere neden olabilir. Altyapı yatırımları ve çevreci politikalar, serin iklimlerin korunmasına katkı sağlayabilir. Gelecekte iklim krizine karşı dirençli yeni teknolojiler geliştirmek esastır. Sin, sinir taşıyan veya duygusal bir yoğunluğa neden olan durum. Reaktif toplumlar ve bireyler, sin durumlarının ekonomik ve sosyal etkilerini yönetmek zorundadır. Kronik stresin bireysel sağlığa olan olumsuz etkileri, iş gücü verimliliğini etkileyebilir. Bu nedenle iş dünyasında mental sağlık ve sin yönetimi stratejilerinin benimsenmesi gerekecektir. Artan sin, toplumsal huzursuzluğun ve sosyal çatışmaların öncüsü olabilir. Fiziksel sağlık ve ruh sağlığı arasındaki bağlantıyı güçlendiren politikalar, toplumları güçlendirebilir. Bu politikaların yetersizliği, sosyal ve ekonomik yapıyı daha da zorlayabilir. Uzun vadede, sin yönetimi programlarının başarılı entegrasyonu, toplumların genel refah düzeyine katkı sağlayabilir. Bireysel esenlik, sosyal dayanışma ve işbirliği ile desteklenmelidir. Sinsi, gizli veya aldatıcı bir şekilde hareket eden. Ekonomik ve politik alanda sinsi yaklaşımlar, kurumların güvenilirliğini zedeleyebilir. Şeffaflık eksikliği, halkın devlet kurumlarına olan güvenini azaltabilir. Finansal piyasalarda aldatıcı hareketler, yatırımcı güvenini sarsarak piyasalarda dengesizlik yaratabilir. İş dünyasında dürüstlüğün önemsenmemesi, işbirliği ve ortaklıkların başarısızlıkla sonuçlanmasına yol açabilir. Korumacılık politikalarının yaygınlaşması, küresel ticaretin akışını tehdit edebilir. Bu uzun vadeli ekonomik performansta olumsuz sonuçlar doğurabilir. Dürüst ve etik iş uygulamaları, uzun vadede ekonomilerin sağlığını artırır. Şeffaflık politikalarının güçlendirilmesi, ekonomik ve siyasi istikrarın korunmasına yardımcı olacaktır. Siyon, tarihsel ve dini referanslarla dolu bir terim. Siyonizm hareketi ve etkileri, uluslararası politik dinamikleri şekillendirebilir. Dini ve etnik aidiyetlerin yaratabileceği politik gerilimler, uluslararası işbirliklerini zorlaştırabilir. Bölgeler arasında siyasi çekişmeler, ulusal egemenlik haklarına dair tartışmaları artırabilir. İşbirliği ve diyalog eksikliği, sosyopolitik yapıların sürekli çatışma içinde olmasına yol açabilir. Ulusal politika planlamaları, tanınma ve kimlik sorunlarıyla dengelenmelidir. Uzun vadeli çözümler geliştirmek, sosyal uyumu artırabilir. Sosyal doku ve kültürel çeşitlilik, barışçıl işbirliği stratejilerinin belirlenmesinde rol oynayabilir. Gelecek için, tolerans ve anlayışa yönelik politikalar geliştirmek elzem olacaktır. Son, bir olayın veya süreçlerin bitiş noktası. Nihayet. Yenilenebilir enerji kaynaklarını benimsemek, fosil yakıtların sonunu getirebilir. Ancak bu süreç, enerji geçiş sürecinde ekonomik ve sosyal sorunlar yaratabilir. Yeni enerji kaynaklarının benimsenmesi, uzun vadede sürdürülebilir gelişim ve ekonomik dayanıklılık sağlayabilir. Ancak, bu geçişe uyum sağlamak, zorlu altyapı değişiklikleri ve finansal yatırımlar gerektirebilir. İş gücü, fosil yakıt endüstrisinden çıkıp yeni sektörlere kayarken eğitim ve yeniden beceri kazanma programları önem kazanacaktır. İşsizlik oranlarındaki değişimler, geçiş sürecinde toplumsal eşitsizlikleri artırabilir. Küresel işbirlikleri, enerji değişiminin daha adil ve etkili olmasını sağlayabilir. Sonuç olarak, sürdürülebilir bir gelecek elde etmek için dengeli bir geçiş stratejisi geliştirilmelidir.